Kova burcu genellikle yenilikçi, bağımsız ve özgür ruhlu bireyler olarak tanımlanır. 21 Ocak ile 19 Şubat arasında doğanlar bu burcun etkisi altındadır. Kova burcunun yönetici gezegeni Uranüs, geleceği, yeniliği ve teknolojiyi simgeler. Bu nedenle Kovalar toplumsal değişim ve devrim konularında oldukça duyarlıdırlar. Kova burcu insanları sosyal adalet ve insan hakları gibi konulara büyük bir ilgi gösterirler. Düşünceleri genellikle sıradışı ve alışılmışın dışındadır. Bu da onları yaşadıkları çevrede farklı kılar. Aynı zamanda arkadaşçı ve sosyal bir karaktere sahip olmalarına rağmen bağımsızlıklarına düşkün oldukları için zaman zaman yalnız kalmayı tercih edebilirler. Yaratıcılıkları ve hayal güçleri oldukça gelişmiştir. Sanat, bilim veya teknoloji gibi alanlarda başarılı olabilirler. Ancak bazen duygusal derinlikten uzak durmaları, çevrelerindeki insanlarla olan ilişkilerinde zorluklar yaratabilir. Kova burçları, entelektüel tartışmalara girmeyi sever ve genellikle insanlara ilham vermeyi amaçlarlar.